Brezilya var, kurucu üyeler. Çin var, Rusya var, değil mi? Hindistan var. Daha sonrasında da katılan bir Güney Afrika var. iki bin on yılındaki de görüyoruz yani bu arada İran, e, Birleşik Arap Emirlikleri, e, Suudi Arabistan, Mısır ve Etiyopya, değil mi?
Evet.
Bakıldığı zaman dokuz ülkeyi buluyor. Şimdi hal böyleyken e, iki bin yirmi dört yılında da epey bir başvuru var. Bunlarla ilgili üyelik süreçlerine ilişkin tabii ki bunlar netleşecek ve Sayın Putin son ifade ettiği, bir iki gün öncesinde sanıyorum ifade ettiği e, de baktığımız zaman e, diyordu ki başvuran üye ülkelerin e, hepsini üyeliklerini kabul edilmesi yönünde bir görüşümüz var dedi Rusya olarak.
Evet.
Bu anlamda BRICS bu dönemin e, ev sahipliğini yapan e, Rusya bunu söyledi. Bu demek oluyor ki çok önemli bir seviyeye gelecek bir BRICS oluşumundan bahsediyoruz. Bak şimdi on tane ülke, kırk beş nokta sekiz milyon kilometre kare, üç nokta yedi milyar kişi şu anki haliyle hitap ediyor.
Evet.
Değil mi? Bütün şeyi bu bakıldığı zaman. Ee, yirmi altı nokta dokuz trilyon dolar. Yani toplam gayri safi yurt içi hasıla iki bin on beş yılının fiyatlarıyla yüzde yirmi dokuzu. Yani dünya gayri safi yurt içi hasılanın içindeki payı yüzde yirmi dokuz. Hiç azımsanmayacak. Yani bugün yüzde otuz anlamında ticaretin kendi aralarında, değil mi, döneceği bir zenginlikten bahsediyoruz.
Evet. Doğru.
Bu çok önemli. E kaldı ki e, birçok Orada, oradan devam.
Bir şeyimiz daha var. İstersen oradan devam et hocam.
Bir sonraki slaytı alalım lütfen.
altı numarayı da alabiliriz. Bir sonraki slaytı alabiliriz. Ee, altı numarada da yine detaylı e, bu şekilde bir tabii, evet, istatistikler var.
Orada da e, ciddi veriler var. Orada göreceğiz. Şimdi e, şimdi on altıncı Liderler Zirvesi bu.
Geldi hocam.
Şimdi yirmi dört Ekim yarın sona eriyor. Kazan'da yapılıyor. Değil mi? Evet. Üye ülkeleri burada görüyoruz zaten. Kurucu üye ülkeler, yeni üyeler. Bunları görüyoruz zaten. Bak burada bir takım veriler var. Kuruluş tarihi iki bin dokuz. Dünya yüz ölçümünün yüzde otuzu. Dünya nüfusunun yüzde kırk beşi. Dünya petrol üretiminin yüzde kırk beşi.
Neredeyse yarısı.
Yarısı.
Evet.
Şimdi <laughs> yani enerji kaynakları bakımından dünyadaki ürün ticaretinde yüzde yirmi beşini oluşturuyor. Yani her dört ticaretin bir tanesi şu anki BRICS ülkeleri arasında oluyor bu ticaretin. Dörtte bir yani şu an için. E katılacak olanları düşündüğümüz zaman bu pastanın, yani dünyadaki dönen ticari pastanın çok daha büyüyeceği anlamına geliyor.
Daha da büyüyecek.
Ee, işte iki bin yirmi dörtte beş yeni ülkenin katılmasıyla birlikte toplam üyesi dokuza yükselten BRICS dünya ekonomisi önemli bir yere kesinlikle sahip. Şimdi muhtemelen yarın yeni üye ülkelerde açıklanacak. Biz bunu bekliyoruz. Ve tam bir terörist ki bizim ülkemizin, devletimizin isminin de bu anlamda anonslanacağını düşünüyoruz.
İşte tam da bu terör saldırısı oldu. Yani bunu konuşacak. Evet. Zikredilmesi.
Ee, Yani üye olarak tabii ve akabinde şimdi buradaki görüşmelerde şunlar da konuşuluyor.
Azerbaycan.
Kendi Merkez Bankası'nın kurulması, B R I C S'e ait Merkez Bankası'nın kurulması. İşte az önce Sayın Cumhurbaşkanı'nın ikili görüşme Putin'le, Sayın Putin'le ikili görüşme sonrasında ortaya çıkan hususlardan bir tanesi de neydi? Para transferi. Ortak bir platform. Yani SWIFT'e alternatif bir para transfer modeli ortaya çıkarması.
Evet.
Şimdi bu anlamda da bir sonuç bekliyoruz. Ve buna paralel o Merkez Bankası, B R I C S'e ait bir Merkez Bankası oluşturulması. Ortak bir para transfer platformunun hayata geçmesi. Bu neyi getirecek? Mecburen. Mecburen neyi getirecek? Ee, öncelikle tabii ortak para birimi ama bunun ilk ayağı dijital altın referanslı ve hmm. e, bu altın referanslı, altın endeksi dijital para birimini getirecek. Yani bu dijital para birimi üzerinden bu transfer modeliyle çok çabuk bu ticarete ilişkin süreçler hızlandırıldığını düşündüğümüz zaman hem güven ilişkisine oturması anlamında, hem riski minimize etme anlamında, hem de ticareti olabildiğince hızlandırma anlamında ki bu hızlanmayı ticaret yolları, işte bu kuşak yol, Çin'in tek kuşak tek yol projesi ve buna bağlı koridorlarla destekleneceğini düşünürsek birbirini organik bir şekilde birbirine bağlı çok önemli bir süreçler başlamış oluyor. Ve bu süreçler gitgide kuvvetlenerek, artarak, değer kazanarak daha da devam etmiş oluyor. Yani dünyanın neredeyse dörtte üçüne hitap eden ama adil bir şekilde, çok kutuplu bir şekilde, karşılıklı fayda odaklı hitap eden bir oluşumdan bahsediyoruz. Bu ekonomi